Bazı arılar nektar toplamak için anatomik değişikliklere uğramıştır. Aralarından en üstünü Apis mellifera'dır, yani bal arısı. Bal arılarının tasarımı hem form hem de fonksiyonellik açısından tam bir mühendislik harikasıdır. Çiçeklerin alt bölümünde bulunan nektarı toplayacak kadar uzun bir hortum ve yemek, yavrularını beslemek ve bal mumu üretmek için kullanılan güçlü bir çeneleri vardır. Yanlarda yer alan iki göz toplam altı bin dokuz yüz mercekten oluşur. Üstleri rüzgar hızını hissedebilecek tüycüklerle kaplıdır. Ocelli adı verilen üç ek gözde yön bulmak için gereken ışık sinyallerini alır. Dört kanadı birbirine küçük kancalarla bağlıdır ve saniyede iki yüzden fazla çırpar. Savunma içinde iki uçlu zehir salgılayan ama ancak bir kere o da yaşamı pahasına kullanabileceği bir iğnesi vardır. Sağlıklı bir arı kovanı mükemmel ve akıcı bir organizma gibi çalışır. Tüm bu hareketliliğin merkezinde kraliçe arı vardır. Bir yumurta makinesi olan kraliçe aslında görevlilerinin kölesidir. Günde tam iki bin yumurta üretmek zorundadır. Tüm hayatı boyunca da iki milyon yumurta üretir. İşçi arıların tamamı dişidir ve koloninin gücünü oluşturur. otuz bin arılık tipik bir kovanda sadece yüz tane erkek vardır. Bunlara damızlık da denir. Şişko bedenleri ve iri gözleri olan erkek arıların yapısı nektar ya da polen toplamaya uygun değildir. Beslenmeleri işçi arılara bağlıdır. İşçi arılar paha biçilemez görevlerini çok kısa zamanda gerçekleştirir. Yazın işçiler sadece otuz gün yaşar ve gerçekten ölümüne çalışır. Ama kovana sürekli yeni nesil arılar da doğar. Yumurtadan çıktıkları andan itibaren çalışmaya hazırdırlar. Bir arı üç haftalıkken polen toplamaya başlar ve kısa hayatının kalanını nektar ve polen toplayarak geçirir. on kilometre öteye gitmesine rağmen her zaman aynı kovana dönebilir. Terk edilmiş bir polen kaynağı keşfettiğinde diğer toplayıcılara da çok ilginç bir yolla haber verir. Dans ederek.
She informs the other bees that food is available and that food is in such and such a direction from the hive and is at such and such a distance away from the hive.
Diğer arılara yiyecek bulduğunu ve bu yiyeceğin yerini, kovandan nasıl gidileceğini ve ne kadar uzakta olduğu gibi bilgileri, yani yön ve uzaklığı sembolik olarak hareketler ve çıkardığı seslerle anlatır.
And those pieces of information, distance and direction, are encoded symbolically in movements and sounds that she produces.
Sağa dön, otuz metre sonra sola dön ve on beş metre git. Bu kovan dansı insanlar ve diğer primatlar haricinde var olan tek sembolik konuşma dilidir.
There's really nothing that compares to the dance language of the honeybee.
Bal arısının dans diliyle karşılaştırılabilecek bir şey yoktur.
It stands as one of the seven wonders of the animal behavior world.
Bu dans hayvan davranış dünyasının yedi harikasından biridir.